Şimdi İstanbul Küçükçekmece'de bir sitede bakılan kedi Eros, aynı sitede yaşayan İbrahim Keloğlan tarafından katledilmişti feci bir şekilde. Hakim karşısına çıktı ve kendisine iyi hal indirimi verildi. Verilen cezaya ilişkin tabii tepkiler arttı haliyle. Cumhuriyet Savcılığı da mahkemeye bir yazı gönderdi ve istinaf mahkemesine itiraz edileceğini bildirdi. Şimdi bu ne anlama geliyor? Eğer arttırılırsa hapis yatacak mı? Hukukçu konuğumuz var, Gizem Gonce bizimle birlikte. Gizem Hanım, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Şimdi herkesi üzen, sinirlendiren o iyi hal indirimi hani nedir? Bunu sormak istiyorum. Ama önce bu süreç nasıl işleyecek? İbrahim Keloğlan'ın cezasının arttırılması söz konusu mu? Diyelim ki arttı. Bu ne anlama geliyor? Buyurun.
Şöyle ki Küçükçekmece, İstanbul Küçükçekmece 16 Asliye Ceza Mahkemesi'nde görülen davada iyi hal indirimi uygulanarak aslında hapis yatması söz konusu olmayan bir ceza verildi ve bu ceza da aynı zamanda kişinin daha önce bir suç işlemediğinden mütevellit hükmün açıklanmasının ertelenmesine karar verildi. Yani yatarı olan bir ceza değil halk deyimiyle. Ve bu da 5 yıl herhangi bir suç işlemezse sanık ortadan kalkacak bir ceza. Ancak Küçükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından gerekçeli kararın yazılması akabinde mahkemenin vermiş olduğu kısa karara ilişkin gerekçeli karar yazıldıktan sonra bir itiraza, yani istinaf yoluna gidileceği haberi yayınlandı. Bu da aslında şu anlama gelmekte. Verilen bu karara karşı savcılık bu yargılamanın gerçekten hakkaniyete uygun olmayan bir şekilde bir ceza verildiğinden mütevellit istinaf incelemesinde verilen kararın aslında tekrar incelenmesini ve bozulması yönünde bir karar verilmesi talebinde bulunacağını irdelemekte. Bu kararda istinaf incelemesinde bozulmasını ümit ediyoruz. Çünkü burada iyi hal indiriminin olması çok da hakkaniyete uygun bir karar olmadığı kanaatindeyim. Çünkü burada bir kedinin, hem de kaçmaya çalışan bir kedinin, bir hayvanın vahşice ve canavarca bir hisle öldürülmesi söz konusu ve dakikalarca süren bir eylemle öldürülmesi söz konusu.
Sormayın.
Maalesef yani bu konuda da elbette savcılığın yapacağı bu itiraz ve istinaf incelemesi bizim biraz olsun hayvanlara verilecek olan cezalarda arttırılma yönünde bir karar çıkacağını da ümit ettiğimiz bir istinaf başvurusu olacak. Bu hususta gerekçeli kararın yazılmasından sonra bu iyi hal indirimi konusunda da mutlaka istinaf incelemesi bir değerlendirme yapılacaktır görüşündeyim.
Sizinle birlikte ben de ümit ediyorum kararın bozulmasını ama umudunuz var mı?
Evet.
Olur mu? Emsali var mı?
Aslında sosyal medyada da bakanımızın açıklamasıyla da bunun birazcık daha yüksek karar, yüksek bir ceza verilmesi hususunda bir kamuoyu baskısı oluştuğu görüşü mevcut. Ben kesinlikle bu konuda bir inceleme neticesinde en azından iyi hal indiriminin kaldırılması gerektiğini düşünüyorum.
Kalkması değil mi?
Bu konuda da ümidim var çünkü görüntüler gerçekten kaçan bir kediyi yani sıkıştırmak ve ölümüne bizzat isteyerek kasten aslında bunu yapmak durumunda kaldığını çok açık gösteriyor ve bu dakikalarca sürmüş.
Yani bakamıyorum görüntüye, gerçekten çok çok kötü.
Bu noktada mutlaka bir indirim sebebinin uygulanmayacağını düşünüyorum.
Peki dediğiniz gibi olursa, beklediğimiz gibi olursa bu Keloğlan'ın hapis yatacağı anlamına geliyor mu? Duyabildiniz mi?
Şayet tekrar yargılama neticesinde bu kararın arttırılması söz konusuysa mutlaka hapis cezası alması sınırı yüksek çıkacağı için hapis yatma durumu söz konusu olacaktır. Ancak bu cezada iyi hal indiriminin mutlaka kaldırılması gerekiyor.
O kalkarsa.
Bu da istinaf incelemesi neticesinde elbette bir hapse girme durumu söz konusu olacaktır. Ancak hapis yatma noktası bildiğiniz gibi biraz daha yüksek, yani 3 yıldan yüksek olan cezalarda söz konusu ama almış olduğu ceza çok daha düşük olduğu için şu anda hapis yatma durumu zaten söz konusu değildi. İstinaf incelemesi kararını biz de merakla bekliyoruz aslında.
Gizem Hanım, İzmir'de Ömer Faruk Bağşila isimli 2,5 yaşındaki pitbull cinsi köpeği kulübesini ateşe vererek öldürmüştü.
Evet.
Bu kararın istinafa taşınmasının ardından işte yeniden yargılandı. Bu kez kendisi 4 yıl hapse çarptırıldı. Aslında Keloğlan için de baktığımızda aynı karar, benzer bir durum, karar çıkabilir, alınabilir değil mi?
Kesinlikle öyle. Aslında bu konu da aynı bu şekilde canavarca bir hisle yapılması, yani yakarak bunun gerçekleştirilmesi de canavarca bir hisle yapıldığını gösteriyor ve 4 yıl çok iyi bir aslında ceza.
Yani.
Aynı şekilde bu olaya da bu konuda alınan ceza elbette olumlu yönde düşünülebilir. İstinaf incelemesi neticesinde mutlaka bu kararın da özellikle iyi hal indiriminin de kaldırılacağını ümit ediyoruz. Yani hukukçular olarak bu konuda da gerçekten bir kamuoyu baskısı yaratılmasının da bu davada etkili olacağını düşünüyoruz.
Peki. Var mı eklemek istediğiniz Gizem Hanım?
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Süreci takip ediyoruz.
İyi yayınlar diliyorum.
Dileriz vicdanları rahatlatacak bir kararla karşı karşıya kalırız.